iki bin yirmi üç yılını değerlendirmek üzere kentte görev yapan basın mensuplarıyla bir araya gelen Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Narlı, altı Şubat'ta yaşanan asrın felaketi sonrası Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile yapılan tahsisi değerlendirdi.
Ya on sekiz bin dönüm toplam. Ee, bunun üç bin altı yüz dönümü tekstil ihtisası için, geri kalanını evet organize sanayi yani büyük sanayi için ayırdı ama biz oradan taleplerimiz var bakanlığımızda. Bir kısmını küçük sanayimize, küçük küçük dükkanlardan. Benim de üyem olan biberciler var, gıdacılar var. Biz bunlara da yer istiyoruz. Biz bunlar da burada faydalansın istiyoruz.
Başkan Narlı bakanlıkla devamlı temas halinde olduklarını söyleyerek sorunları en kısa zamanda çözeceklerini söyledi.
İşte burada şehirden bir tane tramvayla, işte çünkü beş kişisi olan e, servis tutamayacak. Ne yapacak? E, külfet, e, raylı, raylı sistem olursa e, biz bunu kökünden çözmüş olacağız. Orayı inşallah en kısa zamanda Sayın Bakanım da e, geçen hafta e, Bilişim Vadisi'nde beraberdik. En kısa zamanda Maraş'a gelecek. Maraş'ta bunu beraber oturup çözeceğiz. Sayın Bakanımla da inşallah Maraş'ın önünü açmış olacağız.
Başkan Narlı konuşmasının devamında Küçük Sanayi Sitesi'nin kendileri için oldukça önemli olduğuna vurgu yaptı.
Şimdi küçük sanayi biliyorsun işte bizim olmazsa olmazımız ya. Ya şimdi kolun var, bacağın yok. E bacağın var, kolun yok. E nasıl işlev görecek? Şimdi küçük sanayi olmasa biz ne yaparız? Biz bir tane parçayı benim e, Allah rahmet eylesin bir tornacı Ökkeş Usta vardı. Almancı Ökkeş derlerdi. Benim Almanya'da, Almanya'da beş bin euroya yaptırdığım bir parçayı bana iki yüz euroya yaptı. Benim sanayimde. Bunlar olmasa zaten bizim tabir caizse derimizi yüzerler bu Avrupalı. Onun için bizim küçük sanayiye çok ihtiyacımız var. Küçük sanayi bizim e, aşımız, ekmeğimiz, peynirimiz, zeytinimiz e, bizim için olmazsa olmazımız. Biz orayı çok destekliyoruz. Ben her fırsatımda da, her bakanlarına toplantımda da küçük sanayi diyorum, küçük sanayi diyorum. Her yerde de duymuşsunuzdur zaten.